Bak ya amına koyayım. Avşaklar. Gel gelelim Aka D C'ye. Aka Reis'in D C gel buraya, en üstte seni taşımanın vakti geldi. Memeler yarrağı yemiş bir vaziyette. Memeler yarrağı yemiş bir vaziyette. YouTube linkten şuna bir bakalım öncelikle. La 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 la. Abi şu kamerayı da sağa sola koydurtma işinizden ben bezdim ya Hüso ya.
Merhabalar.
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 Merhabalar. Alazan aleykümselam, hoş geldin.
Five minutes later.
Merhabalar.
Amına kodum.
Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir, seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.
Çakır Sami tandır kebap mı dedi? Ben mi yanlış anladım? Yoksa karnım mı aç acaba ya?
Abi senin bu saç renginin sırrı nedir?
Kuru üzüm. Kuru üzüm habbesi.
Anamı avatar sikti kardeşim.
Alo.
Amına koyayım, bu sağ üstte neyi açıklamaya çalıştın ya?
Alo.
Ben, ben şöyle bir ineyim. Ömer abi bir bekle.
Ya bu herif mesai sonu koşa koşa buraya mı gelmiş cidden ya?
Kolay gelsin.
Kime ya?
Sen.
Helin, Helin Hanım nasılsınız?
Senin senin aldığın maaşın ben Klaus.
Sizin koca, Koca nerede sizin koca?
<laughs>
Sayın Valim.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Sizden bir ricamız var.
Sizden bir ricamız var.
Bize böyle bir saat.
Ha böyle bir saat.
Bir saat bize müsaade ver.
Bir saat bize müsaade ver.
Polislerimiz bir saat dinlensin.
Polislerimiz bir saat dinlensin.
Biz bir inelim sokağa.
Biz bir inelim sokağa.
Bakalım sokakta kimler varmış bir görelim Sayın Valim.
Bakalım sokağa kimler varmış bir görelim Sayın Cumhurbaşkanım.
Piçe bak ya. Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Belindeki cismi sol serçe parmak ve baş parmağın yardımıyla.
Ya benim bir şeyim var. Ben P D Allah gibi olsun dediğimde abarttım mı acaba birazcık? Chat. Adamlar on dokuz dakika bizi tutukladı ya. Adamlar on dokuz dakika dört kişiyi arabada tutuklatmak için on dokuz dakika vakit kaybettik amına.
Moruk aşağı in, dört adım ileri at, sağa git, sola git, arkanı dön, şeyi kaldır, üç yüz altmış dön. Ya ebenin amı ya. Abi çok iyi rol yapıyorlar. Çok iyi rol yapıyorlar ya. Çok iyi rol yapıyorlar adamlar. Eyvallah da. Bak ya.
Sol arkaya doğru yavaşça fırlat. Ani hareketten kaçın. Aksi takdirde ateşli güç kullanılacaktır. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Sola doğru beş adım at.
<laughs> Göt korkusundan. P D, P D beni sikmesin diye göt korkusundan V kamerayla gidiyorum. Fark ettiniz mi? Geri dönüp de dört adım atmıyorum amına koyayım.
Sol açıklığa doğru beş adım at. iki adım daha ilerle. Sola doğru üç adım at. Yüzünü bize dönme.
Lavuk satranç oynuyor.
Buraya geç Tommy.
Geçeyim abi.
Çantayı da Ogi'ye kilitledik mi tamamdır.
Tabii tabii benim değil ki çanta. Ben orada ön koltuğa bindim.
T M'ne geçip Ogi'yi içeri atan oğlu. Do çanta yok. Orospu çocuğuyum, çanta yok.
Unutursan yazsın beni, çat çat çatsın beni, kaşları çatsın derim, çok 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 güzelim. Unutursan yazsın beni, çat çat çatsın derim, kaşları çatsın derim, çok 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 güzelim. Unutursan yazsın beni.
<laughs> Allah'ım ya. Yavaştan toparlanıyoruz. Yavaştan. Bir ay ananızı sikeceğiz. <laughs> Ananızı sikeceğiz. Yavaş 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 yavaş.
Dikkat et sakın kaybolma. Kabullenmem lazım da imdat nasıl? Nasıl olur bu kız benim imkansızım. İmkansızım, imkansızım. Çıktı lanet kadın teki vicdansızım.